Arkadaşlar merhaba. Bugünkü aracımız Ford Focus. Aracımız iki bin on bir model. Kilometresi yüz doksan yedi binde. Araç e, yolda giderken kendini korumaya almış, istop etmiş ve e, çalıştırıyorlar, istop ediyor. Araç buraya çekiciyle geldi. Kurtarın üzerine. Tespitimizi yaptık. Dedik ki e, D B F filtresi tıkalı. D B F filtresini ikiye ayırdık. Tam şu kısmından. Şöyle sonucu ortada görüyorsunuz. Şu katalizör kısmı. İçindeki kurumları görüyorsunuz. Bunu şöyle ayıralım. Bu bölümde partikül kısmı. Normalde partikül kısmının içerisinde şöyle gözenekler olması lazım. Bakın hiç gözenek yok. Şöyle tornavidayla görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Partikül filtresi tamamen tıkanmış bir vaziyette. Yani motordan çıkan basıncın hiçbir şekilde arka taraftan çıkacak hiçbir durumu yok. Eğer müşterimiz ee, çekiş düşüklüğünü fark etmiş, hemen sağa çekip istop etmiş aracı. Eğer ki bu şekilde devam etme, yürüyüşe devam etmeye kalksaydı e, bu araç turboyu kırar ve daha fazla zarar verdi müşterimize, aracına. E, şu an gördüğünüz gibi D B F filtresi tamamen tıkanmış. Aracımızın çözümünü yapıp müşterimize teslim edeceğiz.